Karıştırmayı isteyen provokatörlerin oyunu tutmamıştır dedi.
Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun miting gündeminde HDP binalarına yönelik saldırılar vardı. Saldırıları kınayan Davutoğlu, oluşabilecek provokatif eylemlere karşı da tüm partilere ilkeli bir tutum sakınmaları konusunda çağrıda bulundu.
Kim seçim kampanyasına şiddet bulaştırırsa, kim seçim kampanyasında herhangi bir şekilde şiddete yönelik bir çağrıda bulunursa onun karşısında en önce AK Parti duracak. Bu saldırıyı şiddetle kınıyorum.
Başbakan Ahmet Davutoğlu partisinin Karaman, Nevşehir ve Kırşehir mitinglerinde konuştu. HDP'nin Adana ve Mersin'deki seçim binalarına yönelik saldırılara değindi, kınadı. Provokasyonlara karşı uyardı.
Bu saldırıları hem kınıyoruz hem de saldırıların müsebbibi kimse sonuna kadar takipçisi olacağız.
Davutoğlu saldırılarla ilgili olarak HDP kanadının AK Parti ve Cumhurbaşkanı'nı hedef gösteren açıklamalarına sert tepki gösterdi.
Bu saldırılardan hareketle herhangi bir şekilde provokatif eylemler olursa ya da bu saldırılar bir hesap bir şekilde yön saptırarak AK Parti'yi, hükümeti suçlayacak niteliğe bürünürse buna da taviz vermeyiz.
Davutoğlu konuşmasında muhalefet partilerinin liderlerine de çağrıda bulundu.
Hepimiz kime karşı olursa olsun partilere yönelik, seçim kampanyasına yönelik saldırılar konusunda ilkeli bir tutum takınmalıyız. Hep beraber kim yaparsa yapsın şiddetin karşısında olmaya kararlı bir şekilde devam edelim.
Başbakan daha önce AK Parti teşkilatlarına yönelik saldırılara refleks gösterilmediğini vurgulayarak muhalefeti eleştirdi.
Van'da, Ağrı'da, Siirt'te bizim milletvekili adaylarımız saldırıya uğrarken onlar herhangi bir destek beyan etmediler. Ama şimdi HDP Ankara İl binasına bir saldırı olmuştu. Anında aynı saat içinde kınadık. Adana'da, Mersin'de de bugün HDP binalarına saldırı oldu. Buradan Nevşehir'den bir kez daha söylüyorum. Bütün bu saldırıları en şiddetli şekilde kınıyoruz.